BAĞ BAĞIŞLAYANA BİR SALKIM ÜZÜMÜ ÇOK GÖRMEK. Baba oğluna bir bağ bağışlamış, oğlu babaya bir salkım üzüm vermemiş atasözünün ne anlama geldiğini hemen hemen herkes bilir. Ama koskoca makamlara gelmiş, koskoca ünvan sahibi olmuş kişilerden bilmeyenler varsa hemen anlamını yazalım. Babalar çocukları için büyük fedakarlıklara katlanırlar, ancak çocuklar babaları için fedakarlıkta bulunmazlar. Safranbolu eşrafından değerli bir büyüğümüz birçok alanda olduğu gibi üniversitemiz için de büyük fedakarlıklarda bulunup on milyonlarca Türk lirası tutarında değeri olan okulu yaptırıp Karabük Üniversitesi'ne bağışlar. İhtiyaç talep edildiği her zaman da gerek üniversitemize gerekse diğer yerlerin yardımına koşar. Bilinen yardımlarının yanında bilinmeyen çok sayıda yardımı olduğunu yıllardır bizzat ben şahidim. Türkiye'deki zenginler sıralamasında ilk 20-30'larda olmasına rağmen son derece mütevazi bir yaşam sürdürür. Karabük Valimiz, Safranbolu Kaymakamımız, önceki rektörümüz başta olmak üzere bölgemizde zaten herkes değerli büyüğümüzün yaptığı hayır hizmetleri yakından tanıktır. Bu değerli büyüğümüzün Safranbolu eşrafından rahmetli bir yakınının, dostunun, bir akrabasının Karabük Üniversitesi rektöründen küçük bir ricası olur. Bu rica üniversiteye okul yaptıran yardımseverimiz aracılığı ile yaklaşık bir yıl önce Sayın Rektöre iletilir. O dönemde yeni rektör olan Profesör Doktor Fatih Kırışık tamam der. Bu söz aileyi sevindirir, umutlandırır. Çünkü şu an İstanbul'da bir üniversitede akademisyen olan kızları Karabük Üniversitesi'ne gelecek umuduna kapılırlar. Aradan bir süre geçer, hayırsever büyüğümüz bir kez daha verdiği sözü hatırlatır Sayın Rektöre. Tekrar tamam ilgilenelim inşallah şeklinde cevap alır. Ancak verilen söz yerine gelmeyince bir kez daha sorar ve o iş olmuyor cevabını alınca üzülür. Tam da atasözündeki baba oğula bir bağ bağışlıyor, oğul bir salkım hatta bir tane üzümü çok görüyor. Şimdi bazıları diyebilir ki okul yaptıran kişinin çocukluk arkadaşını, rahmetli dostunun bir yakınını rektör Karabük Üniversitesi'ne almak zorunda mı? İnsan ilişkilerinde hatır, gönül diye bir kavram vardır. Hatır, gönül yıkmak, hayal kırıklığı yaratır. Saygın kişilere karşı gösterilmesi gereken saygı kurallarına uymamak, insanları o kişi ve kurumlara karşı soğutur. Belki bir başka fakülte binası yapacak bile olsa artık yapmaz. Hatta o rektör görevde kaldığı sürece belki de yaptırdığı okulun kapısından bile geçmez. Yaşanan bu olayı değerli büyüğümüzden önce sözünü özne güvendiğim bir dostumuz anlattı bana. Okul yaptıran hayırsever büyüğümüzü arayıp olayın detayları ile ilgili bilgi sahibi oldum. Üzüldüğü taraf kendisine söz verilip sözünün yerine getirilmemiş olması. Konuyu ilk açtığımda söz verilmemiş olsa üzülmeyeceğini belirtiyor. Sayın Rektörü hatırlatalım. Söz verip de yerine getirmemek hem Türk örf adetlerinde hem de dünyada hoş karşılanan bir durum değildir. Ayrıca büyüklerimiz kalkamayacağın yükün altına yatmayacaksın diyerek söz verip de yerine getirmemenin önemini işaret ederler.
İşine geleni al, alman gerekenleri alma. Karabük Üniversitesi sanki birilerinin babalarının çiftliği haline geldi de bizim mi haberimiz yok acaba? Yukarıda Safranbolu eşrafından sadece bir örnek verdim. Buna benzer çok sayıda örnekler var. Hatta bizzat bizim de tanık olduğumuz örnekler var. Karabüklü akademisyenlerin kendi üniversitemize katkı vermek istemesinden daha doğal bir şey olabilir mi? Karabük Üniversitesi'nde yıllardan bu yana kimlerin doldurulduğu Karabüklüler tarafından yaygın biçimde konuşulmakta ve bilinmektedir. Bu konu Karabük'te aslında çok ciddi rahatsızlık da oluşturmaktadır. Babalar yetmemiş, oğullar, yeğenler, akrabalar üniversitemizin kadrolarını doldurmuşlardır. Hatta son olarak 2019 genel seçimlerinde AK Parti'den 3. sıra milletvekili adayı olan ancak son anda Karabük'te herkesin bildiği bir takım nedenlerden dolayı listeden çıkartılan Tuğba Yeğin, ulusal gazetelerde haftalar önceden kişiye özel kadro manşetiyle haber olmasına rağmen bile bile göz göre göre kadroya alınmıştır. Söz konusu Tuğba Yeğin bir önceki rektör Profesör Doktor Refik Polat döneminde de üniversitenin akademik kadrosuna girmek istemiş. Dönemin milletvekilleri başta olmak üzere birçok kişi Refik Hoca'ya ricacı olmuşlar. Ancak AK Parti'nin milletvekili listesinden çıkardığı kişiyi ben neden alayım? Sayın Cumhurbaşkanımızın bir bildiği mutlaka var ki o kişiyi listeden çıkarmış diyerek talepleri reddetmişti. Ama doçentlikten profesörlüğe yükseldikten bir süre sonra Karabük Üniversitemize rektör olan Sayın Kırışık, AK Parti listesinden son anda çıkarılan Tuğba Yeğin'i üniversitemizin akademik kadrosuna dahil etmiştir. Kimsenin orada burada işe girmesinde, kadro kapmasına gözümüz yoktur. Ama Karabük'te yüzlerce hemşehrimiz, birbirinden değerli bilim adamlarımız varken üniversitemize milyon dolardan daha fazla harcama yaparak bina yaptırıp üniversitemize bağışlayan bir hayırseverimizin küçük bir insani ricasına önce söz verilip uzun süre oyalandıktan sonra olmaz denilmesindendir tepkimiz. Verilen sözün tutulmayışındandır tepkimiz. Protokol eğitim uzmanı denilerek üniversiteye çağırıp ne kadar ödendiği bilinmeyen ücretler ile rektörümüzün imzası şöyle mükemmel, böyle güzel, o imza ile gurur ve onur duydum şeklinde övgüleri basına servis edip güya kamuoyuna güzel imzalı rektör imajı vermekle bu işler olmuyor. Karabük'ün asli sahipleri Karabüklü hemşehrilerimizi dışlamak, hatır gönül kırmak, alçak dağları ben yarattım edalarına bürünmek kimseye yakışmaz. Hele hele bunlar Cumhuriyet kenti Karabük'te hiç geçmez. Karabük insanı saftır. Karabük insanı sakindir. Karabük insanı devletimize saygılıdır. Karabük insanı ilimizdeki kurumların başında olanlara saygılıdır. Ama Karabük insanı olup bitenleri dikkatlice gözlemler ve yeri zamanı geldiğinde mutlaka gerekeni yapar. Bu şehirden arkasından teneke, davul çalınıp gönderilenleri hiç kimse lütfen unutmasın.